Anlamda zor geçecek gibi ama hala daha bizi yönetenler başka başka işlerle uğraşabiliyorlar. İşte eğitime değineceğiz şimdi. Eğitimde o kadar büyük sorunlar var ki öğrencilerin sorunları var, öğretmenlerin sorunları var. Milli Eğitim Bakanı beyaz önlük giysin dedi öğretmenlere. Yahu <laughs> şaka gibi. Ya öğretmenin sorunu beyaz önlük mü gerçekten?
Yüzeyini kaplamış.
Öğretmen arkadaşlarımızın e, okullarda bir eğitimciye, bir öğretmene yakışır şekilde giyinmesi açısından beyaz önlük uygulamasının e, yine valiliklerimizce teşvik edilmesini arzu ediyoruz. Bunu da genelgemizde zikrettik.
Bu ülkenin öğretmenleri nasıl giyineceklerini çok çok iyi bilirler. Önlükle e, bu sorunları örtemeyeceklerdir. Bu yalnızca gerçeği saptırmak, yeni suni gündemler oluşturmak.
Türkiye sorunları çok ama hangi birinden bahsedelim ki? Çok sorunları var. Önlük konuşacak bir konu değil bir kez yani. Başka konumuz yok mu ki önlük konuşacağız yani?
Öğretmenler bin bir dertle boğuşurken yeni eğitim öğretim yılı için genelge hazırladı Milli Eğitim Bakanlığı. on birinci maddesi öğretmenlerin önlük giymesinin teşvik edilmesi talimatını veriyordu. Hem veliler hem de eğitimciler talimata tepki gösterdi.
Bence giymesin. Ya ben de bede, beden eğitimi öğretmenliği bölümü mezunuyum. Daha daha önemli sorunları var. Ben de mesela iş arıyorum şu anda. İş bulamıyorum. Yani tartışması gereken başka sorunlar var. Yani umarım çözülür.
Giyim kuşam şu an çok önemli olmadığını düşünüyorum. Sözleşmeli öğretmenlerin de dertleri var, duyuyoruz. Bir sürü sıkıntı varken şu an hiç önlük konu değil.
Derse girdiğinde faturalarını düşünen, ev kirasını düşünen öğretmen önlük giyerek mi rol model olacakmış? Aslında bu gerçeği saptırmak demek. Bu talimatı yayınlayanlar eğitimden bir haber, okullardan bir haber, öğrencilerden bir haber, öğretmenlerin sorunlarından ve taleplerinden gerçekten bir haber olduklarını gösteriyorlar aslında.
Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay asıl sorunların üzeri örtülmek isteniyor diyerek gösterdi tepkisini. Önlük genelgesinin öğretmenleri tek tipleştireceğini savunarak öğretmenlerin asıl sorunlarını sıraladı.
Öğretmenin bugün sorunu ödeyemediği faturalar, ödeyemediği ev kirası, bakanlığa ve milli eğitime yakışmayan bir tavır içerisindeler.
Öğretmeni beyaz önlük giysin mi giymesin mi? Giymesin. Gerek yok ki böyle bir şeye.
Giyebilirler. Bir sakıncası var mı giymelerinin? Benim için kıyafet hiç önemli değil, öğrettikleri önemli.
Veliler ve öğrencilerse öğretmenin ne giydiğinden çok nasıl eğitim verdiğiyle ilgileniyor. Eğitim İş Sendikası Genel Başkanı Kadem Özbay'a göre bu talimat daha büyük sorunlara yol açabilir.
Öğretmenin kıyafetine de karışacağını gösteriyor. Yani aslında yine kendi anlayışlarında bir dayatmayı da görüyoruz. Bazı liyakatsız yöneticilerinin eğitimcilerin ve öğretmenlerin kıyafetlerine karışma hadsizliğinin önünü açabilecektir. Bu anlamda da çok tehlikelidir. Öğretmenlerin kıyafetle uğraşmaktan vazgeçsin.